Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem kardeşlerim. Bir Kur'an iklimi programında yine birlikteyiz ve Münafikun suresi üzerinde sohbet ediyoruz. Bundan önce iki sohbetimiz bu surenin arka planı, yani nüzul sebebi, yani Beni Mustalik Savaşı olmuştu. Şimdi surenin bizzat kendisine inşallah başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câekel münâfikûne kâlû neşhedü inneke le Rasûlullah. Münafıklar diyor sana geldiklerinde, Resulüm sana geldiklerinde biz şahitlik ederiz ki sen Allah'ın Resulüsün derler. Vallahu ya'lemu inneke le Rasul. Evet, Allah da biliyor ki gerçekten sen onun Resulüsün. Fakat yine Allah şahitlik ediyor ki münafıklar yalan söylüyorlar. Yani münafıklar, düşünebiliyor musunuz? Hem şehadet ediyorlar ki sen Allah'ın Resulüsün diye, ama Allahu Teala da buyuruyor ki Allah da şahitlik ediyor ki onlar yalan söylüyorlar. Yani sana iman etmedikleri halde şahitlik ederek yemin ediyorlar ki Allah'ın Resulüsün diye. Ve Vallahu yeşhedü innel münâfikîne lekâzibûn. Allah şahittir ki onlar yalancıdırlar. Onlar yalan söylüyorlar. Yani iman etmedikleri halde, yani şahitlikleri yalan yere şahitliktir. Ama sen de bu arada gerçekten Allah'ın Resulüsün. Bunda hiçbir şek ve şüphe yoktur. Bu ayet-i kerimeleri fazla açıklamayı uygun görmüyoruz. Anlaşılıyor elhamdülillah. Sözü çoğaltmayalım. İttehazû eymanehum cünneten fesaddu an sebilillah. Onlar diyor yeminlerini kendilerine siper edindiler, perde edindiler ve ne yaptılar? Bu şekilde Allah yolundan saptılar, saptırdılar. İki anlamda var buyuruyor alimlerimiz. Hem kendiler Allah yolundan saptılar hem de başkalarını saptırmak için uğraştılar. Yeminlerini kendilerine siper eder. Nedir? Baştaki o şahitlik. Yani şahitlik de hem de ciddi ciddi yemin ediyorlar. Muhterem izleyenlerim, tarihin kaydettiğine göre İslam tarihinin bu münafıklar böyle üzerine, tabir caizse üzerine basa basa yemin ediyorlar ki biz şehadet ediyoruz, sen Allah'ın Resulüsün diye ve başka şekilde de yeminleri var bunların. Yani mümin olduklarına dair.
Peygamberin ashabından olduklarına dair böyle ciddi ciddi yeminleri var. İşte bu yeminlerinin arkasına gizleniyorlar. Yeminlerini kendilerine siper ediniyorlar ve sapıyorlar ve saptırıyorlar. İnnehum sâ'e mâ kânû ya'melûn. Ne kötü bir amel bu. Yani bu amel, böyle bir tavır, böyle bir amel ne kötü bir ameldir buyuruyor Allahu Teala. Birçok defa dediğimiz gibi burada Allahu Teala bir gerçeği daha söylüyor bize. Bismillahirrahmanirrahim. Zalike bi ennehum amenu sümme keferu. Fetubi'a ala kulubihim fehum la yefkahun. Bunlar diyor, bunların bu şekilde yapmaları önce iman ediyorlar ve daha sonra küfrediyorlar. Muhterem izleyenlerim, benzer ayeti kerimeler epeyce var Kur'an-ı Kerim'de. Nisa suresinde de var. İnnellezîne âmenû sümme keferû. Sümme âmenû sümme keferû sümme zdâdû kufran. Ayeti kerimesi de yine aynen münafıkları anlatıyor. Benzer bir ayeti kerime. Yani birçok defa söylediğimiz gibi münafıklar biraz casustan ayrıdır. Yani içi olduğu gibi kafir, dıştan Müslüman gözükme şeysi değil biraz. Hastalıklılar bunlar. Yani gerçekten bir hastalık var bunlarda. Nereden biliyoruz? Müzebzebine beyne zalik diyor Allahu Teala. Ne kafirlere yaranabiliyorlar, ne müminlere yaranabiliyorlar. Hastalıklı insanlar bunlar. Yani şöyle olsaydı diyelim ki bir takım kafirler, adamlar tamamen kafir fakat Müslümanların yanına gelip Müslüman gözüküyorlar ama kafirlerin yanına varınca tamamen %100 onlardan değil, onlara da yaranamıyorlar diyor. Çünkü içlerinde şahsiyet bozuntusu, şahsiyet bozukluğu var. Kişisel bozukluklar var, hastalıklıklar var. Öyle bir tip bunlar. Evet, onun için bunlar diyor, iman ettiler ve daha sonra küfrettiler. Ve Allah da onların kalplerini mühürledi diyor. فَضُبِيَ عَلَى قُلُوبِهِمْ فَهُمْ لَا يَفْقَهُونَ. Ve artık onlar fıkh edemezler. Fıkh edemezler. Muhterem izleyenlerim, yani bu aslında var ya şöyle şahıslar üzerinde yani gerçekten şöyle tam münafıkları tanısak veyahut da tanıdığımız şeyler olsa onlar üzerinde biraz daha bunu ayeti kerimeleri iyi anlarız. Yalnız bir konuya dikkat çekmek istiyorum. Muhterem izleyenlerim, evet Kur'an-ı Kerim'de çokça münafıklardan bahsediliyor. Biz de bu konuda sohbet ediyoruz ama bir konuda lütfen dikkatli olalım. Bu ayetleri, bu sureleri böyle bir sopa gibi kullanmayalım.
Yani bu ayetlerle, bu hadislerle birilerini yani mahkeme etmeye, birilerini yargılamaya, özellikle birilerini hedef almaya çalışmayalım. Bakıyorum da yani toplumda böyle bir hastalık var. Ne zaman münafıklardan bahseden bir ayet yapsa herkes hemen gözünün önüne birilerini getirmeye çalışıyor. Bu yanlış bir davranış. Allahu Teala bizden bunu beklemiyor. Neyi bekliyor? Yani aynen Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın yaptığı gibi öncelikle bu kusurlar bizde var mı? Öncelikle kendimizi düşünmeliyiz. Ama nedense hemen başkalarını düşünüyoruz. Yani basit bir fıkradır da bir gün böyle kilitli, kapıları muhkem bir sarayda işte sultan ve kraliçe diyelim, kral ve kraliçe veya böyle bey ve beyefendi böyle otururken birdenbire birisi peyda olmuş. Yani kapılar falan çatır çutur açılmadığı halde birdenbire oturdukları salonda bir adam peyda olmuş ve ürpermişler, şaşırmışlar. Hayırdır? Yani sen kimsin? Ben Azrail'im demiş. <laughs> Rivayet o ya. Ben Azrail'im demiş. Hayırdır? İşte bir kişinin canını almaya geldim. Deyince karı koca hemen hizmetçiye bakmışlar. Öyle ya, burada canı alınması gereken bir kişi varsa o da hizmetçi, öyle ya. Bize böyle yapmayalım. Yani bu ayetleri kendimize tutalım. Gerçekten bu hastalıklar bizde var mıdır, yok mudur? Bunlar çok önemli. Allah-u Teala bunun için gönderiyor. Yoksa alın size ayet veriyorum, bunlar sopa, bununla adam kovalayın, adam dövün, adamları yargılayın, mühür basın, işte bu münafıktır deyin. Yok, bunun için göndermiyor Allah-u Teala bize. Özellikle yani hele hele Tevbe suresini okuduk, epeyce sohbet ettik ki Müslümanlar özellikle kendilerinden tereddüt etmelidir. Suçu kendilerinde aramalıdırlar. Yani bende ne var? Bu alametlerden, bu işaretlerden, bu ayetlerden bende ne var diye biz öncelikle kendimizi düşünmeliyiz. Çünkü bir insan en çok kendisine hakim olabilir. Burası çok önemlidir. Bir insan ancak kendisine hükmedebilir. Bir insan en çok kendisine sözünü geçirebilir. Ondan sonra başkalarına geçirebilir. Eğer geçirebilirse hükmünü, sözünü, emrini. Onun için biz ışığı kendimize tutmalıyız. Bu ayeti kerimeleri eğer bir projektör olarak düşünürsek kendimize tutup var mı? Benim üzerimde, benim şahsiyetimde yani bu hastalıklar, bu marazlar var mıdır diye öncelikle kendimizi yoklamalıyız. Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Ve izâ ra'eytehum tu'cibuke ecsamuhum. Bu ayeti kerimeyi çok okuduk. Onları gördüğün zaman Resulüm, onlar diyor yani gerçekten acayibine gider senin. Garibine gider. Yani dikkatini çeker. Bu münafıklar, özellikle dedik ya o Medine'deki münafıklar Abdullah bin Übey ibn Selül ve kendisi ve arkadaşları böyle gerçekten kelli, felli elbiseleri, duruşları, cüsseleri acayip adamlarmış. Ve izâ ra'aytehum tu'cibuke ecsamuhum ve in yekûlû tesma' li kavlihim. Onlar konuştukları zaman dinlersin ha. Yani kendilerini dinletirler. Ağızları laf yapar, söz yapar. Burası da çok önemli. Onlar konuşurlar yani. Konuştukları zaman konuşurlar ve seni bile kendilerine dinletirler. Dikkatini çeker. Hem görünüşleri hem sözleri. Fakat bir açığını veriyor. يَحْسَبُونَ كُلَّ صَيْحَةٍ عَلَيْهِمْ. Ama her gürültüyü, her çatırdıyı, her bir sesi hemen bir şey mi oldu diye kendi aleyhlerinde bir şey olarak zannederler. Yani bizim foyamızı ortaya çıkaran bir şey zannederler. Yani bütün olayları, sesleri, yani şu da var zaten. Bismillahirrahmanirrahim. Yahzerul münafigune en tunezzele aleyhim suratun tunebbi'uhum bima fi kulubihim. Hani Tevbe suresinde münafıklar diyor inen her ayeti bizim içimizdeki yani şeyi ortaya, münafıklığımızı ortaya çıkaracak zannederler diyor. Yahsebül münafigune yani hep böyle zannederler diyor. Ama burada ayet demiyor da işin içinde ayet de var. Her olay, her gürültü. Yani bir şey olsa hemen yani bir foyaları sanki ortaya çıkacak. Maskeleri düşecek. Bir açıkları ortaya çıkacak gibi münafıklarda böyle bir tedirginlik vardır. Hiç emin değiller. Yaptıklarından emin değiller. Kendilerine güvenleri yok. Niye? Hep yalan üzerine bina ediyorlar. Hayatlarını yalan üzerine bina ettiklerinden dolayı her gürültüyü, her sesi, her sayhayı acaba bizim bir foyamız ortaya çıkacak mı diye böyle tedirginlikle diyor onu gözlerler. Paniklerler yani. Kendi aleyhlerine zannederler. Yahsebune kulle sayhatin aleyhim hümül adüvvü. Onlar işte düşmandır diyor. Veya gerçek düşman işte bunlardır diyor. Yani bu şu anlamada gelir. Bu var ya, bu münafıklar sizin düşman bildiklerinizden de düşmandır. Yani bir anlamda Ebu Cehil'den de, Kureyş'ten de, yani seni öldürmeye çalışan Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te Müslümanları imha etmek için veyahut da hani bu sureyi anlatırken dedik ya, Beni Mustalik Savaşı'nı yapmak isteyen o Mustalik oğulları da Müslümanları imha etmek, Medine'de hemen ani bir baskınla yok etmek isteyen açık düşmanlar var ya, bunlar onlardan da tehlikelidir. Bunlar gerçek düşmandır anlamı da var bu ayette. Hümül adü. Hümül adü. İşte düşmandır bunlar. Senin düşmanın bunlardır. Hümül adüvü fahzerhum. Onlardan sakın diyor. Yani bu münafıklardan sakınılması lazım. Ve ona göre artık ne tedbir alınacaksa ki tedbirler ayrıdır. Yani münafıkların yani fitnesinin bize dokunmaması için yapılması gerekenler yeri geldiğinde söylenir. Mesela ayet-i kerimenin birisinde Ali İmran suresinde yani ve in tasbiru ve tetteku. Eğer siz sabrederseniz, yani ilkeleriniz üzerinde sebat eder, direnir, durursanız ve bir de müttaki olursanız. Müttaki olur, gerçekten takva sahibi olursanız, yani la yedurruhum keyduhum şey'a. Onların hileleri, oyunları size asla bir zarar vermez. Bu nedir? Yani bu münafıklardan korunma yollarından birisidir. Burada hani öyle buyuruyor ya, fahzerhum. Onlardan sakın. Onlardan sakınmak birincisi savunma şeklinde olur, bir de taarruz şeklinde de olur. Yani ayrıca tedbirini de alırsın. Bunları gözlersin, gözetlersin, söylediklerini derlersin, toparlarsın. Yani gafil olmazsın. Bunlardan, yani münafıkların faaliyetlerinden, çalışmalarından gaflet etmemek lazım. Anlamı da var burada. Onun için fahzerhum. Onlardan sakınınız. Katelehumullah enna yüfekun. Allah kahredesice anlamı da var burada. Allah onları kahretsin anlamı da var. Beddua anlamı da var. Ve bir de bunlar kahrolmayı hak ettiler ha. Bunlar gebermeyi, ölmeyi, kahrolup gitmeyi de hak ettiler bunlar. O anlamda var, beddua anlamı da var diyor alimlerimiz. Enna yüfekun. Böylesine haktan ve hakikattan nasıl oluyor da yüz çevriliyor? Nasıl yüz çeviriyor bunlar? Yanlarında Allah'ın Resulü var, peygamber var, ona ayetler iniyor. O ayetleri yaşayan müminler var. Buna rağmen eğer yüz çeviriyorlarsa, buna rağmen yan çiziyorlarsa, haktan, hakikattan uzaklaşıyor, sırt çeviriyorlarsa yazıklar olsun anlamı var. Evet, devam ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ qîle lehum teâlev yestağfir lekum Rasûlullâhi levvev ru'ûsehum ve ra'eytehum yasuddûne ve hum müstekbirûn. Onlara denilir ki, özellikle bu şeye denilmiş defalarca.
Bu savaş dönüşünde de bu zırvaları, bu fitne sözleri, işte hele bir Medine'ye varalım da yani şöyle olsun böyle olsun sözlerini söyleyen Abdullah bin Übey bin Selül'e denilmiş. Bak ya hele o camiden çıkma, Mescid-i Nebevi'den Müslümanların omuzuna basarak defolup gitmesi var ya, kapıda birisi tutmuş. Hatta savaş esnasında o dönüşte de birileri tutmuş. Gel Allah'ın Resulüne git ve özür dile. Özür dile ve o da Allah'a senin için tevbede bulunsun. Senin için Allah'a tevbe etsin dedikleri zaman o diyor bunu reddettiği gibi başını çevirdi, kibirlenip defolup gitti diyor. Hatta rivayete göre muhterem izleyenlerim, bu Abdullah İbni Übey İbni Selül'e varmışlar, demişler ki Ensar'ın ileri gelenleri, gel bak sen büyük bir hata ettin. Yani bu sözleri söylemekle, ki şimdi geliyor bu sözleri bir daha tekrar ediyor Allahu Teala. Sen bu sözleri söylemekle gerçekten yani büyük küstahlık ettin, terbiyesizlik ettin. Gel Allah'ın Resulünden özür dile ve o da Allah'a senin için af ve mağfirette dileğinde bulunsun denildiğinde bu adi adam ne yaptı biliyor musunuz? Aziz ve muhterem izleyenlerim. Dedi ki, daha ne yapacağız ya? Aynen böyle. Namaz kıl dediniz, kıldık. Zekat ver dediniz, dedik. Yani şimdi bir de tapacak mıyım? Secde mi edeceğim? Yani çaptırdığına bak. Demagojiye bak. Yani kendisinden sanki böyle bir şey isteyen var. Git Allah'ın Resulüne haşa tevbe et, secde et diyen var gibi. Hani demagoji ve çarptı münafıkça söze bak. Ya sadece var özür dile. Küstahlık ettin. Küstahlık ettin. Münafıklık ettin. Git bundan dolayı özür dile. Denildiği zaman aynen böyle. Daha ne yapacağız ya? Malımızı verdik, mülkümüzü verdik, namaz kıl dediniz kıldık, zekat ver dediniz verdik, her şeyi yaptık. Yani şimdi bir de secde mi edeceğiz artık? Yeter diye böyle küstahça yani konuştu. Yani düşünebiliyor musunuz aziz ve muhterem izleyenlerim? Bunlar gerçekten çok çok büyük küstahlıklardır. Sevâün aleyhim estağferte lehum em lem testağfir lehum len yagfirallahu lehum. Sen istediğin kadar tevbe-i istiğfarda bulun ey Resulüm. Asla Allah onun Yani tevbe-i istiğfarı kabul etmeyecektir. Eşittir. Yani sevaun aleyhim estağferte lehum em lem testağfir lehum. Onlar için ister tevbe-i istiğfarda bulun, ister bulunma, len yagfirallahu lehum. Allah onları affetmeyecektir. Allah onları affetmeyecektir. İnnallâhe lâ yehdil kavmel fâsikîn. Allah fasık bir topluluğu asla ne yapmaz? Hidayete erdirmez. Buradan bir şey anlıyoruz. Nedir anladığımız? Bunlar zaten yani fasıklık sıfatını kazanmışlar. Fısk, yarmak, çatlatmak, yoldan ayrılmak, yoldan sapmak. Yani özellikle yani tecavüz etmek, hakka tecavüz etmek. Ve söylediğim gibi yani bir şeyi rayından çıkartmak, bir kabuğu çatlatmak. Fısk der. Allah böyle fasıklara hidayet eylemez. Yani münafıklar innel münafikine humul fasikun diyordu zaten, öyle değil mi? Tevbe suresinde innel münafikine humul fasikun, o münafıklar var ya, işte onlar fasıkların ta kendileridir buyuruyordu Allahu Teala. Evet, yani siz istediğiniz kadar onlara tevbeyi istiğfarda bulunun, Allah affetmeyecektir onları. Allah onların yani hem kalplerini biliyor, hem zaten açık zahir küstahlıklarını da biliyor. Böyle birisini Allahu Teala asla bağışlamaz, asla affı mağfirette bulunmaz. Evet, bundan sonra iki ayeti kerime özellikle münafıkların durumunu bize gösteriyor ki muhterem izleyenlerim, bu durum günümüzü de yakından ilgilendiriyor. Yani özellikle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında bir grup insan var. Ashab-ı Suffe var. Onlarla ilgili bir durum var. Yani onu açıklıyor. Onun için bu ayeti kerimeye başlamayalım. Yani önümüzdeki sohbetimizde, önümüzdeki programımızda ele alalım. Şimdilik kaldığımız yerde burada bırakıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenler.